Humus hükümleri. Ganimet. Eğer Müslümanlar masum imamın, onun naibinin, hatta şartlara haiz bir fakihin emriyle kafirlerle savaşır, savaşta bir takım mallar elde ederse bu mallara ganimet denir. Koruma ve taşıma gibi ganimet için yapılan masrafları imamın maslahat gördüğü yerlerde kullanması için ayırdığı mallar ve imama has olan şeyleri ganimetten ayırmak ve geri kalan kısmın humusunu vermek gerekir. Zımmi kafirin Müslümandan satın aldığı yer. Zımmi kafir, Müslüman bir kimseden bir arsa satın almış olursa, humusunu bizzat o yerin kendisinden ya da başka bir malından vermelidir. Ama eğer ev, dükkan gibi bir şeyler alırsa onların humusunun vacip oluşu düşündürücüdür. Bu türden humus verilirken gurbet kastı olması da gerekmez. Hatta şer'i hakimin de humusu ondan alırken gurbet kastını niyet etmesi şart değildir. Zımmi kafir bir Müslümandan satın aldığı bir arsanın humusunu vermeden önce başka bir Müslümana satarsa bile onun humusunu vermelidir.